Merhaba akrepler ve yükselen akrepler, yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomda size iki bin yirmi bir yılı genel yorumu yapacağım sevgili akrepler. Sağlık konuşacağız, iş, para konuşacağız, aşk konuşacağız. Videomuzu sonlandıracağız. Sevgili akrepler, sağlık konusunda biraz baş ağrılarınız, sinüzit problemleriniz varsa onları ihmal etmeyin sevgili akrepler. Belki bu yıl biraz şiddetlenebilir veya hiç yoksa böyle bir ağrılarınız, bazı akrepler yeni tanışabilir bu tarz rahatsızlıklarla. Belki de bazılarınız hiç sorunsuz atlatırsınız sevgili akrepler. Bu bir öngörüdür. Her akrebin bu yıl başı ağrıyacak, şöyle olacak, böyle olacak. Herkes bir taraftan çok etkilenir. Herkesin haritası farklı çalışır. Ben bunu genel öngörü yapıyorum. Çoğu akrebin, bazılarının da olabilir. Baş ağrıları gibi sinüzit problemleri görülebilir. Bunları ihmal etmeyin derim. Para, iş konusuna gelecek olursak sevgili akrepler, biraz finansal anlamda geçen yıl zorlanmış olabilirsiniz ama bu yıl toparlanma zamanı diyebilirim. Maddi kazançlarınızı bereketlendirme zamanı. Eş ve eşin çevresinden bir takım maddi ortaklaşa işler yapabilirsiniz ve bu sizin kazancınızı büyütebilir. Güzel destekler alıyorsunuz. Güzel ve akrepler bu yıl sorumluluklarınızda da hafiflemeler var. Bir önceki yıl biraz daha iş konusunda zorlandınız. Biraz iş sizi yıpratmış olabilir ama bu yıl aştınız bu durumu, rahatladınız diyebilirim. Ve yılın ilk yarısı işsiz akrepler için daha verimli diyebilirim. Birçok iş teklifi gelebilir akrepler. Yılın ilk yarısı, bu da güzel. Aile ve aile köklerinizde de bir takım ortaklaşa işler yapabilirsiniz bazılarınız. Ve birçok akrep için de e, anne ve babayla iletişimini güçlendirme verimli bir yıl. Eğer aranızda sorunlar varsa bunlar artık e, buzları eritme zamanı diyebilirim. Aşk meşk konularına gelecek olursak sevgili akrepler, birçok akrep Jüpiter'in balık burcuna geçmesiyle Mayıs'ta yeni arkadaşlıklara başlayabilirsiniz. Ama uzun sürmeyebilir sevgili akrepler. Ee, bazılarınızın ilişkisi varsa da bunu evlilik düşünüyorsanız hani biraz iki bin yirmi üçlere kadar taşıyabilirsiniz. Hani biraz daha çok vakit ayırmak, tanışmak, arkadaşlarınızı biraz uzun tutmak isteyebilirsiniz bazılarınız. Ve bazı akrepler de güvenlik adı, adı altında çalışan kişilerle arkadaşlık, iletişim kurabilirler. Nedir mesela örneğin? Bir bankada güvenlik görevlisi olabilir, bir A V M'de güvenlik görevlisi olabilir, bir özel şirkette e, güvenlik görevlisi olabilir. Bu tarz kişilerle arkadaşlık yapabilirsiniz bu sene.
Hadi bakalım. Güzel. Ee, ve evli akrepler ise eşin e, akrabalarıyla bir takım sorunlarınız varsa bu yıl bunları e, çözme zamanı, aradaki buzları eritme zamanı biraz daha ılımlı geçebilir bu yıl. Bu da güzel ve yaz. E, bir de sevgili akrepler, e, biraz Merkür Retrolarına dikkat edin. Yanlış anlaşılma kaynaklı tartışmalarınız olabilir eşi, eşin akrabalarıyla. Onlara dikkat ederseniz ılımlı bir yıl. Ve birçok akrep de e, bebek haberi verebilir, bebek haberi alabilirler. Yani çocuklarla haşır neşir olacağı bir yıl. Duygu, duygu alışverişi var verimli bir şekilde. Onun dışında olumsuz, e, negatif bir durum görmüyorum sevgili akrepler. Zaten hafta hafta sizi gene çok detaylı bilgilendireceğim. Güzel bir iki bin yirmi bir yılı olsun. Sevgili akrepler, videomu beğendiyseniz beğen butonuna basın, kanalıma abone olun, bildirimlerinizi açın ve bir sonraki videolarımda da buluşalım. Haftaya daha haberdar olup daha bilinçli başlayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın sevgili akrepler.